Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir iş arıyorum. beş kuruş parasız kaldım arkadaşlar ve çocuklarıma bakmam gerekiyor. Karnım da çok acıktı gerçekten. Hani yemek alacak param bile yok. Evin ihtiyaçlarını bile alamıyorum. O yüzden yeni böyle kazançlı, bol kazançlı bir e, iş aramamız gerekiyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi şehirdeyiz. Etrafa bakıyorum. Bakalım neler varmış. Burada bakalım ne var. Otobüsçü mü olsam <laughs> arkadaşlar? Harbiden otobüsçü de olabilirim aslında. Neyse, burada kayıt olma falan var galiba. Şehirde e, şehrimiz yeni bir şehir olduğu için, iki bin yirmi iki şehri olduğu için arkadaşlar çok gelişmiş şeyler var. O yüzden böyle görmüş olduğunuz gibi her taraf yapılı falan filan. Çok özel bir şehir. O yüzden çok fazla işçi aranıyor. Burada da mesela ne yapıyorsunuz? Galiba beden hocalığı falan mı yapıyorum burada, ya da araba park etme falan, araba hocalığı. Neyse, burada bir abimiz var. Hey merhaba abi. Sen de mi iş veriyorsun yoksa bu alanda?
Vay vay evladım, hoş geldin bakalım. Evet, iş veriyorum. İlk gelen sensin.
Oley be, ne işi? Benim acil bir paralar falan kazanmam gerekiyor. O yüzden şöyle güzel kazançlı bir işe girmek istiyorum. Lütfen öyle bir işin var mı?
Olmaz mı evladım, olmaz mı? Tabii ki de var. Arkanda gördüğün iki sandığı görüyor musun? Bunun içerisinde Huggy Wuggy hapishane malzemeleri var. Onları alacaksın ve Huggy Wuggy hapishanesi yapacaksın. Ben de sana bunun sonunda üç yüz elli elmas vereceğim. Hatta iyi yaparsam beş yüz elmasa kadar çıkabilirim dostum.
Vay, beş yüz elmas mı? Arkadaşlar duydunuz mu? beş yüz elmaslı bir iş bulduk az önce. Hadi bakalım. O zaman şöyle bakalım. Şimdi Huggy Wuggy hapishanesi yapmamızı söyledi. Ee, buraya galiba aynen şu boş alana bir Huggy Wuggy hapishanesi yapacağız. Şurada hapishanesinin başı, tamam. Ee, burada neler varmış? Hapishane kapısı, hapishane parmaklıkları. Burada askerler var. Göstereceğim şimdi arkadaşlar bunları. Bakın. Şimdi hapishane biliyorsunuz güvenli bir yer. O yüzden bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya adamlar getirtiyoruz bu şekilde. Tabii ben bunların parasını vermiyorum. Abimiz bunların parasını karşılıyor. O kadar da <laughs> zengin değiliz arkadaşlar. Neyse, bunu da koyalım. Evet, hapishanemiz ufaktan e, güçlenmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. Burada askerlerimizi getirdik. Bunlar burayı koruyor. Kapıyı kapatalım. Birisi gelmesin bakalım. Hemen sandığımızı açalım. Şimdi arkadaşlar demir blok ve Huggy Wuggy'nin rengi, aynen tamam, Huggy Wuggy'nin rengi mavi olduğu için ee, burada askerlerimiz var. Askerleri sonra koyacağım ama arkadaşlar. Burada demir parmaklıklarımız vardı, tamam. Şunları alalım. Şimdi Hapishanemiz çok büyük olacak galiba. Hani bunu söyleyebilirim. Hemen şöyle koyalım bakalım arkadaşlar. Bunu kıracağız. Hemen şöyle yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz şu anda. Gerçekten efsane bu hapishane yapacağım. Çok beğeneceksiniz. Huggy Wuggy de çok beğenecek. Hemen şöyle koyalım. Buraya özel suçluları getireceğim arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin hapishanesi olduğu için. Bayağı iyi bir hapishane olacak çünkü göreceksiniz birazdan. Şimdi birinci katını çıktık. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen şunları da koyalım. Kapımızı da koyacağız şimdi. Of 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 of. Harbiden efsane. Gerçekten çok iyi ya. Şimdi şunu da koyalım şöyle. Tamamdır. Burası bayağı iyi. Gördüğünüz gibi sadece ben açabiliyorum. Ben bile açamıyorum arkadaşlar. Hani buna bir şey yapmamız gerekiyor. Buraya bir şalter koyacağız. Burayı açabilmemiz için. Evet, gördüğünüz gibi dışarı gelen birisi bunu açamıyor. Aha, açabiliyorum. Aa, hapishaneden böyle kaçabilirler. Bir dakika. Tamam ama onu hallederiz. Bakın arkadaşlar, buradan hapishaneyi <laughs> açıyorum, kapısını kapatıyorum. O zaman bunu şey yapacağız. Buraya düğme koyarsak bence, Allah bir dakika. Bence buradan açamam. Aynen. Hiçbir şekilde açamıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, tamam, açamıyoruz. Evet, kaldık arkadaşlar hapishanede. Vallahi kaldık. Hemen şöyle şuraya geçelim. Tamam, bu oldu arkadaşlar. Ee, bu şekilde hemen e, ikinci katını çıkacağız şimdi. Ay, kapı koyduk. Hemen şöyle ikinci katını çıkıyoruz bakalım. Şöyle. Of, kapının üstünden geçirdik demir parmaklıkları. Vallahi efsane oluyor ya. Harbiden yaptığım en iyi hapishanelerden biri. Hatta en iyisi ya. Gerçekten mavi falan bir de hapishane. Çok özel bir hapishane olacak bu arkadaşlar. beş yüz elmasımızı da alacağız, gideceğiz buralardan. Harbiden bizi zengin yapacak. Şimdi bakalım. Of, bayağı iyi oldu. Tamam. Şimdi bir e, demir blok yapalım. Hemen bir demir blok. Ondan sonra da kapatalım. Bu kadar yeterli. Şöyle büyüklüğü olarak. Hemen şöyle şu demirleri koyalım bakalım arkadaşlar. Bu arada siz de videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için Huggy Wuggy hapishanesi yapıyorum. Gerçekten çok eğleniyoruz. O yüzden videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın abi. Aileme de katılmak istiyorsanız abone olmanızı istiyorum. Şimdi e, üstünü maviyle kapatacağız tabii ki de. Huggy Wuggy'nin rengi biliyorsunuz mavi arkadaşlar. O yüzden hemen üstünü mavi bir e, blokla kaplıyoruz. Siz de orada lütfen videoyu likelayın dediğim gibi arkadaşlar. Hemen şunları koyalım bakalım Uzay Bey ailesi. Hop, tamamdır. Şuraya da koyuyoruz. Okey okey okey. Tamam, bunları da kır kır kır. Tamam, şunları da şöyle. Gerçekten efsane oluyor arkadaşlar. Bayağı beğeneceksiniz yani. Ben de çok beğeniyorum çünkü. Şöyle yorumlara yazın bakalım nasıl olmuş. Bence efsane oluyor arkadaşlar. Harbiden bayağı iyi oluyor yani. Şöyle şunları da koy. Çok az kaldı. Çatımızı da kapatıyoruz. Gerçekten hapishanemiz bayağı iyi ya. İçeri ışıklandırma sistemi de yapacağım bu arada. Güvenlikler rahat görsün arkadaşlar.
Kaçıp kaçmadıklarını, çünkü içerisi birazdan karanlık olacak. Hemen şunları koyalım. Tamam. Son katımızı da kapatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve tamam. Şimdi ee, hapishanemizin... Of, bayağı iyi oldu yalnız. Hapishanemizin dışı oldu. Şimdi şu kapıyı alacağım. Çünkü ben çıkamam şu an buradan. <laughs> Şimdi hapishane kapısını hemen şöyle arkadaşlar. Mahkumlara özel alanları yapıyoruz. Aa, burası çok minik bir hapishane oldu ya. Harbiden minicik oldu abi. Burada eziyet çekiyor adam girdiğinde buraya. Hani ben bile çıkamıyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar burası manyak yani. Burası harbi iyi suçluların yeri. Gerçekten böyle profesyonel hapisten kaçabilecek insanlar için tasarlanmış bir hapis. Şimdi buraya daha büyük bir hapis yapacağım. Daha rahat, böyle çok suçları olmayan, hani çok fazla bir şey yapmayan insanlar için. Şu kapı açılıyor mu? Açılıyor, tamam. Hemen burayı da şöyle kapatalım. Buraya bir kat çıksak yeter zaten. Şu bloğu da kırmaları gerekecek. Çok zor o yüzden. Şunları şöyle kapatalım. Tamam. Burası da böyle bakalım. Buraya tuvalet falan yaptırırız. Gördüğünüz gibi ee, bu şekilde. Allah, bunu açamıyoruz. Ben bile çıkamıyorum abi. Böyle bir hapis yaptık ki arkadaşlar. Şimdi buraya da bak, burası ee, normal suçlular. Burası yüksek suçlular. Şimdi orta suçlular için de yapacağım. Orta suçlular için tamam, bu kadar yeter. Hemen şöyle şunları çekelim. Tamamdır. Hat buna iki kapılı yapalım bunu. Of, bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu bu. İki kapısı nasıl açılıyor, efsane oldu ya. Harbiden bayağı sevdim bu hapishaneyi. Şöyle bunun üst katına da çıkalım şu şekilde. Buraları kapatalım. Hava bile almasınlar mahkumlar. Nasıl bir manyağız ya. Of, fena. Harbi fena oldu arkadaşlar. Şimdi ışık, buraya biraz ışık ekleyeceğim. Sonra askerlere geçeceğiz. Hemen ışığımızı alalım. Şöyle hapishanemize ışıkları ekleyelim. O kadar da kötülemeyelim ya. O biraz ışıklı olsun arkadaşlar. Yemek falan getirecekler mahkumlara çünkü insanlar. Tamam. Burayı da kapattık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Hapishanemizin girişi görmüş olduğunuz bir şekilde efsane gerçekten. Şimdi askerlerimizi koyacağız. Şöyle askerlerimizi alalım bakalım. Şimdi askerler öncelikle şurada bu olsun, tamam mı? Burada iki tane asker. Burada da iki tane asker. Şimdi şu, Allah bir dakika, bu olmadı, bir dakika şunu alalım. Tamam. Ee, şimdi bir dakika ne yapalım?
Asker şurada iki tane olsun. Şurada da iki tane. Şurada da iki tane. Hatta burada da bir tane olsun. Tamam, bu hapishaneden şu an hayatta kaçamaz kimse arkadaşlar. Hani yok ya, kaçamazlar. Şimdi çatıya da asker koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar özel hareket arkadaşlar. En ufak şeyi bile kameradan takip ediyorlar. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu hapishaneden şu an kimse kaçamaz bence. Hani bakın mesela buradan çıksa bir tane suçlu böyle kaçmaya çalışsa, yaprakları kırsa hemen bak görüyor. Gördünüz mü? Silahla pat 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 vuracak. O yüzden gerçekten bayağı iyi oldu hapishane. Hapishaneden kimse kaçamayacak. Hatta şuraya özel bir alan yapalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsun? Bakın şimdi izleyin. Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçakla bunu alacaklar sonra arkadaşlar. Bu da e, günlük yarım saat burada nöbet tutan bir asker. Gerçekten efsane. Bütün üstü kontrol ediyor orada. Polislere e, telsizle haber veriyor. Böyle oldu, böyle oldu işte gelişimlerden. Şimdi e, şu sandıkları da kıralım. Şunları alalım arkadaşlar. Tamam, bunları da aldık. E, abimiz de bizi izliyor hala. Görüyorsun değil mi abi, nasıl güzel yapıyorum. Birazdan konuşacağız seninle. O kadar iş yaptık yani. Şöyle buraya da koyalım girişi arkadaşlar. Yani bu hapishaneden bence şu an kaçılmaz. Yorumlara yazın bakalım kaçabilir miyiz? Ben asla kaçamam arkadaşlar. Açık açık söylüyorum. Asla kaçamam ben bu hapishaneden. Şuralara da özel güvenlik ekleyelim. Şöyle. Yok, şu an imkansız. Gerçekten. Şu çatının üstüne de ekleyelim. Gerçekten. Hani bu hapishaneden kaçabilen varsa yorumlara yazsın. Gel- gelsin videoma yani.